Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir sevgili mi sorusu ikilinin başrolü paylaştığı dizideki yakınlık seviyesi dolayısıyla alevlenmeye devam ediyor. Yakın zamanda birlikte tatil planları yapan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir özel hayatlarıyla magazin programlarına konu oldu. Peki Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir sevgili mi? İşte o iddia hakkında gerekli bilgiler istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.